Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda kötü cinin oynanışıyla karşınızdayım. Evil Genie olarak tanıtılmıştı bu kostüm bizlere. Biz şeytani cini olarak çevirirler diye düşünmüştük fakat kötü cini olarak çevirmişler. Bakalım oynanışı nasıl, ultisi, düz vuruşu, animasyonu, sesleri nasıl, bunlara bakacağız. Bu arada kostüm ayın onunda yayınlanacak ve yüz elli yeşil taş karşılığında oyunda satın alabileceksiniz. Marketten satın alabileceksiniz. Bakıyoruz kardeşim nasıl. Ha bu arada işte bu videolara nasıl erişebiliyorsun abi gibisinden sorular geliyor. Ben Oyun Gemisi ve Ömer abi Supercell'in global partnerleriyiz arkadaşlar. Yani bizlere güncelleme ve sneak peek gelmeden önce e, bunları ulaştırıyorlar. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Bu yüzden like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Zaten bu esnada Ömer abi de bir tane büyük ihtimalle video paylaşmıştır. Dediğim gibi videolar bize eş zamanlı olaraktan geliyor. Bakalım şimdi sesine kardeşimizin. Fark ettiniz mi? Şeytani bir ses. Kafasında bir tane kavuk fakat lambadan bir kavuk var. Animasyonu yani böyle modellemesi bu şekilde, kırmızı bir tema vermişler kendisine. Kafasında kardeşimiz lambası var. Sırtında bir tane pelerini var. Pelerinde göz var da lambaya benzeyen bir şey olmuş galiba. Pelerin olmuş. Güzel oldu yani, ben modellemesini gayet beğendim. Sesini çok beğendim. Vuruşuna ve ultisine bakacağız şimdi. Dediğim gibi yüz elli yeşil taş karşılığında kostümü satın alabileceğiz. Yani yüz elli yeşil taşlık bir kostümden ne bekliyoruz abi? Modellemesi olsun, farklı sesi olsun, vuruş animasyonları olsun. Hepsini de koymuşlar. Dikkat ederseniz ellerinde böyle mavi mavi bir şeyler parlıyor. Gayet güzel olmuş. Pelerin arkadan havalanıyor. Vuruşuna baktığımız zaman böyle büyü gibi bir şey atıyor. Sesi de var vuruşunun. Bu da gayet güzel olmuş. Fakat tam olarak hani büyü herhalde ya. Mana gibi böyle bir şey atıyor. Çok böyle spesifik bir şey göremedim ben. Ee, böyle lamba gibi olsun mesela Rico'nun ultisi gibi değil ama hoş yani, o mavi görüntü benim hoşuma gitti. Düz vuruşu ve sesi bu şekilde. Şimdi ultisine bakalım kardeşimizin. Evet, ultisinde de böyle bir lambadan cin çıkma sesi gibi galiba bir şey çıkıyor ve kumdan el geliyor fark ettiyseniz. Gayet güzel olmuş. Oynanışını bir izleyelim. Elmas kapmacaya giriyoruz Cini kardeşimizle. Vagonlu map'teyiz. Sol taraftan Cini kardeşimiz koşturuyor. Karşı tarafta da bir tane Cini var fakat o kostümsüz Cini. Zaten Cini'nin yanlış bilmiyorsam bir tane kostüm var. O da korsan Cini kostümü. Sesi güzel olmuş ya. Ben hani bu tarz bir ses, böyle ototunlu bir ses bir süre sonra rahatsız eder diye düşünmüştüm de Mortis'te falan da çok rahatsız etmedi. Ultisini attı bu arada, ultisi gerçekten güzel olmuş. Kumdan bir el. Konsepte gayet uygun. Kuş kardeşimiz orada düşündü düşündü düşündü, ultisini kullandı. Orada böyle bir... Oğlum niye gittin kapattın ki onu? Gadget, gadget kullan. Oğlum gadget'ini niye kullanmadın ki? İlginç. Botlar görünüyor nasıl savaşıyor? Kardeşlerim benim ya. Şşt, şşt diye bir ses var. Öf, güzel şamarladın lan bibik. Bayılt lan. Oğlum bayıltamadın. Arkadaşlar çıkın ileri bak, yeniliyorsunuz ha. Peki, peki. Öldürsen lan onu. Herkes birbirini çekiyor. Aha. Bayıldı mı? Kuş uçtu valla. Aha. Kuşun dokuz yanı kaldı. Bak hiç hareket etmiyor. Tövbe. Botlara biraz da böyle mantık ekleseler keşke ya. Aha öldü lan.
Çek çek çek. Vur. Oğlum. O neymiş öyle ya? Gitme lan gitme, ölürsün. Üf, dört yüz can ha. Çok tehlikeli. Hele şükür lan Bibi. Aha öldün lan. Sattın oğlum maçı. Gitmiyor ha. Oğlum oradan çıkış yok lan bu. Bu. Bul. Bu diyorum ya. Bul, oradan çıkış yok. O kapıyı denedi de. Kuşa baksana nasıl sinek gibi ezildi. Alıcı herhalde ya. Ha. Çal hepsini. Mis. Aa şöyle bir şeyler yaptı lan. Animasyona bak. Aksesuarını hiç kullanmadı ya. Dur aksesuarını nasıl kullan- Hah kullandı lan. Tam dedim aksesuarını kullanmıyor diye kullandı. Tekrardan bakalım. Aksesuarında ekstrem bir olay yok. Normal aksesuar. Yani bu şekilde düz vuruşları, ultisi, işte animasyonu, kazanma animasyonuna bakalım. Evet. Güzel bir kazanma animasyonu var. Tatlı. Burada da kaybetme animasyonu bulunuyor. Baba gözü seyiriyor sinirden. Kafasına ağırlık yaptı, düştü. Bu da kaybetme animasyonu bu şekilde. Biz de korsan cinimizi oynayalım bakalım. İkisini bir kıyaslamış oluruz. Zaten markete de geri sayım gelmiş arkadaşlar. altı gün on altı saat sonra cini marketten satın alabileceğiz. Dediğim gibi yüz elli yeşil taş karşılığında kardeşimizi alabileceğiz. Kostüm nasıl olmuş sizce? Siz beğendiniz mi? Gelirse alacak mısınız? Yani yüz elli taşlık kostümler artık çok fazla revaçta olacağını düşünmüyorum. Çünkü hani Brawl Pass geldiği için insanlar Brawl Pass'e birazcık daha yönelir diye düşünüyorum yani onu alacağına. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Franco, yukarıdakileri zehire gerek mi kardeşim? Ne diyorsun? O ne lan öyle? Ha bunlar robotçu takım. Eee bunlar diyor ki biz robota gidelim kardeş diyor. Bak bak bak. Bunlar büyük ihtimal robot oynayacaklar ha full. O yüzden ağır seçmişler. Ha baksana abi takıma. Oo çok iyisin kanka. Ay ben yetişseydim var ya alırdık lan onu. Kanka ben biraz korktum be. Sorry. Bunlar robotçu ya. Bunlar robotun çalarız ama biz. Valla bunlar robotun çalarız biz. Siz vurun vurun vurun. Temizseniz vurun. Vallahi öf lan var ya robotun içinden geçtiniz ha. Şşş. Biliyorsunuz lan bu işi. Bırakın lan robotu. Daryl puşta lan ona. Oğlum Daryl. Kardeşim şöyle bizim enerjilerimiz vardı ama onu alabilir miyiz? Şu an çok pis küfür yiyorum ha. Bak var ya şu an. Ay ne oldu? Kulağım, kulağımın arkasından, kulağımın arkasından, kulağımın arkasından saydırıyorlar. Bu arada elim terliyor. Güzel abi, robotu çaldık. Bu arada aksesuarlarım bitti. Üf, o ne lan öyle bayıldın lan.
Reis biz onu alırız ya. Ha topla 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 topla. Yeme ha. Şş. Aman diyeyim hocam. Oğlum parmağım. Lan vallahi parmağım çok terliyor. Oğlum ne oldu lan? Sıcak değil ki hava şu an. Bayıldın. İyi uykular. Kardeşim şimdi bir dakika. Bir dakika bir dakika dur, yaklaşma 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 yaklaşma. Dur ya dur, sakin ol ya. Şş. Bayıl. Üf on sekizimiz oldu lan. Bayıl lan sen bir. <laughs> Tek yedi aga be. Masum. Gel lan buraya, kaçma. Kaç bakayım bir, nasıl kaçıyorsun görek. Kaçamadı. Magame. Garibanın yüzü gülür mü? <laughs> Güzel değil miydi? O baştaki ama takım bana çok sövmüştür ama. Ne yapalım? Biz de böyle oynuyoruz. Zaten Cin ile yapılabilecek en mantıklı hamle bu arkadaşlar. Yani robotu çalacaksınız. Easy abi, bak bir K cana indirdiler. Biz oradan tertemiz çaldık. Vurduk mu? Yok. Hiç. Bizim üstümüze gelirken de hasar yediler orada. Üstümüze gelmeselerdi büyük ihtimalle yaşarlardı ama sinirlendiler haklı olaraktan. Yapacak bir şey yok. Rico ne yapıyorsun lan burada? Çık lan şuradan. Bak çalı yapısı yok kardeş. Baba o nasıl sıkıyor? Üf Mortis ne yaptın lan aşağıda? Kardeşim benim be. Bak Mortis de hırsız ha. Şşş, temiz hırsızlardan. Eski kulağı kesiklerden. Sen ne yapıyorsun lan? Bayılırsın ha. Şşş. Bu ne lan böyle üç tarafımız düşman. Mortis bak hele. Şşş. Mortis, Mortis orada. Mortis oğlum o Mortis sonra ne yapacak? Çok merak ediyorum ben. Vallahi şu an merakla bekliyorum ya. Bu birinin bir şeyini çalamaz mıyız ya? Şunu çalamaz mıyız reis? Çekeyim mi? Onu bir çal ya başkan. Ay bayıldı lan. Oo onun ultisi var. Dur tehlikeli o, tehlikeli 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 tehlikeli. Dur. Çok güzel. Oğlum o çalar lan onu. Çok güzel. Tamam şu onluyu var ya aslında bir yedirebilirdik de. Sen bayıl kardeş. Oh Gale, tell the tale. Ne oldu oğlum Mortis, neler yapıyorsun orada be? Milletin içinden geçtin lan. Bayıl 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 lütfen. Adamsın. Mis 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 mis. Mortis ring adabet gel bakayım. İki tane gadget'ım duruyor şu an. Bayılmaya çok yakınsın. Bayılmaya çok yakınsın. Bayılacaksın Mortis. Mortis. Ay. Oğlum çok kötü oynadım lan. Çok kötü oynadım ha.
Tamam çok güzel. Bize enerji kastırıyor kardeşim. Gel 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 gel. Parmağım terliyor. Get get. Nice oğlum, nice lan. Yapıyoruz bu sporu. Ne yapalım arkadaşlar? Tam bir hırsız. Ciniyle de güzel gidiyor bu arada. Oynaması güzel. Bu arada peçeteyle parmağımı siliyorum. Çünkü çok terliyor. Yapacak bir şey yok. Başka bir çözüm bulamadım. Milletin rızkına çökme challenge. Güzel. Milletin robotunu çalıyoruz ya. <laughs> Ama ne yapalım arkadaşlar? Çalmayak mı yani? Ultimizi topluyoruz. Hakkımızdan çalıyoruz yani. Franco bu arada senden iyi duo olduk kanka. Gel Franco, bunu da çalarsak şu robotu. Bak ne yapalım biliyor musun reis? Biz oynamayalım. Oynayanları oynayalım. Anladın? Bibi'ye bak hele nasıl vuruyor. Allah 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 nidalarla vuruyor kardeşim be. Lan var ya Allah Allah nidalarla vuruyor be. Gözünü kapatıp sıkıyor. Bayıldım. Reis birazcık bayıldın galiba. Ama yapacak bir şey yok. Gel gel çaldım <laughs> çaldım. Aynen çaldım vallahi reis ya. Şş, sen de gel lan. <laughs> Sekizimiz oldu kanka. Şş, Leon bak. Bak. Tehlikeli arkadaşlar bakın. Bakın. Allah Allah niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya gençler? Oh! Oğlum Leon gelmiş. Ben vallahi aşağıdakine bakıyordum ha. Lan oğlum lan. Vallahi Crow kardeşimize bakıyordum. Crow bayılsın lan. Oğlum Crow bayılsın. Crow bayıldı şu an. Lan ah! Lan Crow yemin ediyorum var ya Leon'u yanımda biterken gördüm ya. Aha lag dans yapıyor lan. Franco adamsın. Bayıldın oğlum gel buraya. Arkadaşlar siz oynayacağız. O yüzden ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadı. Öyle bir şey olmadı. Allah'ım. dokuz enerjimi yoksa dokuz da olur, on dokuz da olur. Bayıl lan sen bir hırt. Daha demin geldin bize vuruyordun. Arkadaşlar bakın. Ölürsünüz ha. Şuna vur da reis. Bak şuradan şimdi bir tane kardeşimiz çıkacak. Şimdi onu oynayacağım ben. Ama dur robot almayalım. Robot almayalım. Robot almayalım. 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 Şu an değil. Ama senin on sekiz tanen var. Reis saygılar. Bir dakika ben onu görmemişim. Kim alalım? Dur bakalım kimi çekelim. Şeyli çekeyim mi? Ay, get lan sen bir. Oğlum garibanın yüzü gülür mü lan? Kardeşim nereye gidiyorsun? Gel bakayım ya, bir şey konuşacağız şurada. Oğlum Shelly ultiye basamadı lan. Güzel maçlardı. Cini gidiyor ya. Cini de birçok map'te gidiyor. O P bir savaşçı. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yeni Cini kardeşimizi nasıl buldunuz? Yeni Cini kardeşimizi tanıttık. Efendime söyleyeyim üstüne Korsan Cini kardeşimizle oynadık. Bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gitse ben ve Osman, onun dışında aşağıdaki butonda kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.